Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle sekizinci sınıf Fen Bilimleri S D R Dikey Yayıncılık Ders Kitabı sayfa elli yedi, elli sekiz, elli dokuzu işleyeceğiz. Adaptasyon cevapları. Soru: Sizce kır renginin kutup ayılarına sağladığı yararlar nelerdir? Cevap: Kutup ayılarının beyaz kır rengine sahip olmaları, geniş ayak tabanlarına sahip olmaları ve vücutlarında yağ depolamaları gibi özellikler kutup ayılarının yaşama ve üreme şansını arttıran adaptasyonlardır. Etkinlik. Gerekli malzemeler: Belli bir miktarda kırmızı, beyaz, mavi, kahverengi, yeşil ve diğer renklerde boncuklar, kronometre. Etkinliğin yapılışı. Arkadaşlarınızla gruplara ayrılınız. Okul bahçesinde veya yakın çevrenizde çim bulunan bir alana gidiniz. Gruptan bir kişiyi seçiniz. Boncukları çimlerin üzerine rastgele atınız. Seçtiğiniz arkadaşlarınızdan bir dakika sürede boncukları toplamasını isteyiniz. Aynı işlemi her gruptan bir öğrenci için uygulayınız. Neler gözlemlediniz? bir. En az hangi renkteki boncuklar toplanmıştır? Belirtiniz. Cevap: En az yeşil renkli boncuklar toplanmıştır. Çünkü çimin üzerinde yeşil veya yeşile yakın renkteki boncuklar zor seçilirken diğer renkler daha kolay seçilmiştir. iki. Boncukları toplayan arkadaşınızın boncukları toplamada öncelik verdiği renk ya da renkler hangisiydi? Nedenini açıklayınız. Cevap: Kırmızı, mavi, sarı idi. Çünkü bu renkler yeşil zemin üzerinde daha hızlı fark edilmektedir. Soru: Aşağıda adaptasyon ile ilgili verilen diğer örnekleri inceleyiniz. Cevap: Yukarıda yer alan canlılar bulundukları ortama göre adaptasyon örnekleri olarak görülmektedir. Sıra sizde. Soru: Aşağıdaki tabloya siz de canlı örnekleri ve bu, bunların yaşadığı çevreye nasıl adaptasyon sağladıklarını yazınız. Cevap: Fil, canlı türü, yaşadığı çevreye adaptasyonu. Fil, fillerin uzun hortumlarının kulaklarının olması. Yılan, yılanların yaşadıkları ortama uygun renkte olması. Bukalemun, bukalemunun bulunduğu ortama duruma göre renk değiştirmesi. Kurbağa, kurbağanın sinek yakalayabilmek için uzun dilli olması. Yarasa, karanlık ortamda kalan yarasanın sese karşı duyarlı olması. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi sorabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.